Merhaba, ben Serhat Çataltaş. Aveka Algılama ve Kontrol Teknolojileri firmasında teknik destek sorumlusuyum. Bu videoda Fireray One ışın tipi duman dedektöründen bahsedeceğim. Evet, Fireray One kutu içeriğinden bahsedeceğim. Kutu, kutuda ünite, bir adet reflektör ve kullanım kitapçığı çıkmaktadır. Cihaz yirmi dört volt ile beslenmektedir. Harici olarak da hata ve alarm röle çıkışları bulunmaktadır. Cihazın üzerinde dahili bir lazer ile hizalama yapılmaktadır. Dip switch ile lazer açılarak yön tuşları ile gördüğünüz gibi sağ sol aşağı yukarı yapılarak hizalama gerçekleşir. Ayrıca hızlı hizalama ve tozlu ortamlarda hassasiyet ayarı yapılmaktadır. Videoda gördüğünüz gibi kapak çıkartılarak işlemler sağlanır. Evet, şimdi Fireray One devreye almasını göstereceğim. Ürünün dahili lazer özelliği olduğundan direkt kumandası ile hizalaması yapılmaktadır. Şu anda hizalama gerçekleştireceğim. Aşağı yukarı yön tuşları ile lazer karşıdaki reflektöre eşleşmesi gerekiyor. Evet, şu an reflektörle lazer hizalandı. Switch'imi normal konuma alıyorum. Cihaz yeşil L E D'e döndüğünde normal çalışma durumunda olacaktır. Hata ve alarm testlerini gerçekleştirdikten sonra cihaz çalışma durumunda bırakılabilir. Karşısında tek reflektör olursa elli metre, dört reflektör olursa yüz yirmi metre menzile sahiptir. İnfrared ışın algılamasına sahiptir. Evet, şu anda cihazın devreye alındı. En son aşama hata ve alarm testlerini gerçekleştirmek. Öncelikle hata vereceğim cihaza. Şu anda yeşil yanıp sönüyor. Birazdan turuncu yanıp sönmeye başlayacak hatada. Hata ortadan kalktıktan sonra tekrar yeşil konuma, yani normal çalışma durumuna geri dönecek. Evet, şu an görüyorsunuz turuncu yandı. Tekrar yeşile geri döndü. Hatadan sonra alarm testini gerçekleştireceğim. Evet, birazdan kırmızı yanıp sönecek yangın durumunda, alarm durumunda. Evet, şu an kırmızıda. Yangın kontağını izliyorsanız yangın paneline, e, bilgi verecektir ve sirenler çalacak. E, yangın durumu ortadan kalktıktan sonra tekrar çalışma durumuna geri döndü. Cihaz, e, yeşil yanıp sönmeye başladı.